Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir yanlışımız mı oldu?
Başkana bir yanlışın yok. Sana göstermek istediğimiz bazı şeyler var.
Ne gibi?
Al kendin bak.
Bunu sizin aldığınızı tahmin etmiştim zaten. Ne istiyorsunuz peki bunun karşılığında?
Ee, her şeyin bedeli var. Başkanın da bazı istekleri var.
Neymiş o bedel?
Ortada faili meçhul bir savcı cinayeti var. Katilin kim olduğunu senle benle iyi biliyoruz.
Biliyoruz da ne olacak yani?
Senden katili infaz etmeni istiyoruz.
Etmezsem ne olur?
Sen başkanı benden daha iyi tanıyorsun.
Ama sen beni tanımıyorsun. Buraya geliyorsun, beni tehdit ediyorsun.
Doğru.
Doğru. Zaten beni tanısan buraya kadar gelmezdin. Ben bu yaşıma kadar zaten yeterince bedel ödedim. Senin bu ödediğin bedellerden haberin yok. Ama başkanının var. Başkana git söyle. O görüntüleri ne yapıyorsa yapsın. Zaten o ne yapacağını iyi bilir. Ama şunu söyle başkana. De ki yapmayacakmış de ya. Anladın mı? Yapmayacakmış de. Bakalım ne yapacak.